Ha şimdi o şey geldi. Hakem seminerindeki bugünkü pozisyonla ilgili. Bir peki Koray Hoca, Erman Hoca'ya o pozisyonu gösterir misin? Onu bir konuşalım. O pozisyonu bir görsün hoca önce.
Ben görmedim.
Görebiliyor muyuz?
Biz göreceğiz de seyirci göremeyecek.
Penaltı pozisyonu son dakikadaki.
Nerede oldu?
Son dakikada.
Hangi ceza sahasında oldu?
Fenerbahçe ceza sahasında.
Yani Fenerbahçe'de oldu.
Yani Fenerbahçe aleyhine pozisyon. Evet. Şimdi köşe vuruşu gelecek hocam. Daha bu biraz baştan aldı arkadaşlar. Ha yok, köşe vuruşundan değil, buradan doğru. Şimdi buradan çevrildi. Burada elle temas beklediler. Şuradan çevriliyor. Çevrilen topun sanki bir iz düşümü çizgide. Dolayısıyla tamamı çıkmış değil. Bak bak hocam şimdi bak. Bak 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 şu. Gördün mü?
Hocam bu sana bir şey söyleyeyim mi? Devam et. Hocam ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu yeni kural filan değil ki bu.
O kurala da gerek yok diyorsun.
Bu da verilmez abi.
Ha.
Ya buna kurala gerek yok ki. Ne oynaması var ne bir şeyi var. Körlemesi de ben vuracağım bir de topa. O vuruyor ama.
Evet, o vururken <laughs> evet.
O vuruyor ama ben topa vurmak için hazırlanıyorum. O topa vuruyor, benim elime geliyor. Hiç yani bunun kuralı muralı yok.
O kural olmasa da yok diyorsun.
Hocam kitap yok kitap. Kitap var. Kitap yazıyor. Tamam da onun yorumu ne? Kitap yazıyor doğru. Maçın içinde bir pozisyon var. Penaltı iptali var.
Evet.
Onu da anlatalım.
Dolayısıyla şu önemli, şu önemli. Bu son dakikada Antepli futbolcuların itiraz ettiği pozisyon ya da daha doğrusu hakemin çevresini sardığı, penaltı beklediği pozisyon Fenerbahçeli futbolcudan seken ve diğerinin, diğer Fenerbahçeli futbolcunun eline değen pozisyon için Erman Hoca bu yeni kural olmasa bile bana göre penaltıyla ilgisi yoktur diyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İlk topa vuran adam var ya bak şimdi. Tabii ah görüntü olsa da anlatsam. İlk topa vuran adam top gelirken, top buradan gelirken bak dikkat et.
İnşallah olacak hocam.
Top buradan gelirken bu vuracak ya. Kolunu böyle yapıyor ha. Vurmasın diye. İlk vuracak adam. Kolunu çekiyor. Zar zor vuruyor topa. Kontrollü vurmuyor.
Evet evet.
Koluma gelmesin diye, yani o gelen top koluma gelmesin diye kolunu çekiyor. Zar zor vuruyor böyle alçıda gibi. O da bakarken eline geliyor vuruyor. Bunun ne alakası var abi?
Peki o yeni kural ne? Onu da madem bu kadar konuştuk, onu da verir misiniz Koray? O yeni... Evet evet. Niye anlaşamıyoruz biz bugün? Verelim, buraya koyamıyor muyuz arkadaşlar? Tamam.
Bir de mesela bu pozisyon
Bir oyuncu.
This is an example from a Polish league match.
Bakın. Polonya'daki bir müsabakadan takım oyuncu topa vurduğunda vurduğu top takım arkadaşının eline değdiğinde, çarptığında biz bunun cezalandırılması gereken pozisyon olduğunu düşünmüyoruz. Yani devam olması gerektiğini düşünüyoruz.
Bak.
Bakın oyuncu topu
Ki burada bugünkü gibi de değil.
tamamen takım vuruyor ve takım arkadaşının eline geliyor.
So,
Değişen bakın topun kaynağı kendi takım arkadaşı. Tekrar altını çiziyoruz. Even if it's not in natural position.
if even a player is kicking it off his own hand, in other words, if he's kicking the ball away and he has to balance, and automatically if he goes back, his arm will come up.
Yeah. Yeah. Oyuncu topa vurduğunda kendi vurduğu top eline geldiğinde eli burada fakat o duruşun doğal pozisyonu zaten bunu gerektiriyor. Çünkü ayağı böyle vuramaz oyuncu. Vurduğu anda bu geldiğinde öyle olsa dahi kendi vurduğu top bir ihlal olmuyor.
Evet. Kendi arkadaşının vurduğu topla ihlal olmadığını burada daha da şey.
hocam bir de burada yani
Yani bu kadar böyle bir pozisyon da değil.
burada zaten oyuncu yani topa vuran oyuncu bir de elime gelmesin diye oyuncu sol elini kasarak vuruyor. Yani kötü de vuruyor.
Evet.
Dağınık vuruyor. Öteki de hiç elini melini gösteremez yani. Elini melini düşünemiyor. Hiç alakası yok. Yani yorum olmaz buna. Buna yani bir penaltı yorum yapamazsın.
Evet. Akıllarda kalmasın. Antepli futbolcuları itiraz ettiği için. Başka pozisyon var mı üzerinde konuşacağımız? Şey var. Onu da getirin. Hoca görsün. Ne bu? Sarı kartlar mı? Sarı kartları konuştuk zaten. Yani Maxim'in anlayamadık bak. Çok enteresan ya bu hocam. Maxim'in sarı kartları. Neden bu kadar sinirlisin? Ne yapmak istiyorsun? Kenarı niye alkışlıyorsun? İstemiyorsan oynama kardeşim. Ya ben anlamadım ki daha 20 dakikada bu noktaya gelmek enteresan tabii. Evet, devam edin, devam edin arkadaşlar bunda da. Tamam, ikincisini de anladık. Bunu geçelim. Biz bunu konuştuk Tolga. Burada önemli olan penaltı pozisyonu. Penaltı kararını veriyor hocam Abdülkadir Bitigen. Serkan Tokat VAR'dan uyarıyor. Diyor ki gel bak. Burada sıkıntı var. Orada savunmacının destek eli zaten o. Bir de adam Tam elle temas var mı yok mu o bile şüpheli de var gibi duruyor. Ne yapacak adam, elini nereye koyacak hocam ya?
Hocam ondan evvel hakemin penaltı verdiğinde vücuduna bak. Hakem oynatmaya gidiyor. Yani oynanırken bir anda dönüyor penaltıya karar veriyor.
Acaba kenardan yardımcı mı söylüyor?
Nasıl kenardan?
Hani yardımcının önünde ya.
Maçı kim idare ediyor? Kenardan yardımcı penaltı ver diyecek.
Ne bileyim.
Sonra VAR'daki girecek.
Senin dediğini hani
Sonra VAR'daki girecek. Diyecek ki oğlum sen ne yapıyorsun? Gel bak bakayım penaltı diyecek. Öyle mi oluyor işte?
ne bileyim ama burada senin dediğini ona oturttum ben.
Yani hayır abi burada bak şimdi pilottan göreceksin. Bak şimdi bak. Bak geldi. Bak koşuyor.
Önce gidiyor, sonra duruyor.
Gidiyor.
Bak görüyor musun ama bir şey var ya, buna birisi bir şey söylüyor.
E tamam. Bir dakika. Şimdi abi eğer buna birisi bir şey söylüyorsa tam felaket. Dördüncü hakem kim?
Dördüncü hakem Mert Güzenge.
Bak. Eğer dördüncü üflüyorsa tam rezalet. Çünkü dikkat et bak vermiyor.
Yardımcının önünde yardımcı, kıdemli yardımcı üflüyor olabilir. Kim o? Serkan Olguncan.
E tamam da ya maçın hakemi benim, o kim ya?
O ayrı.
Bak ismi üzerinde yardımcı hakem. Maçın hakemi benim ya, kral benim.
Ama yardım ediyor adam hocam.
Çünkü hakem vermiyor önce.
Evet.
Hakem önce gidiyor bak şimdi ne kadar bariz görüyorsun. Hakem önce gidiyor, dönüyor.
Evet, o yüzden dedim ben. Önce döndü gidiyor, sonra duruyor böyle.
Sonra dönüyor. Acaba diyor kaçırdım vereyim mi diyor.
Bence yandan söylüyor hocam yardımcı.
Ben tahmin etmiyorum.
Tam bak onun önünde çünkü.
İnşallah öyle değildir.
Bak bir kere daha baksana.
Biliyorum ya, ben gördüm.
Evet. Çünkü tam bu tarafa döndüğünde birden böyle dönüyor, böyle veriyor.
Abi maçı kaç tane hakem idare ediyor? Hakem, yardımcı, dördüncü var. Allah aşkına bana söyleyin. Ya beyler Futbol Federasyonu kardeşlerim. Diyorsunuz ki hakem işte yorumcular hepsi hakem yorumcuları RTÜK'e şikayet ediyorsunuz. E sizi kim şikayet edecek RTÜK'e şimdi bu hakemleri? Kim şikayet edecek abi? RTÜK de bir hakem programı yapsın, çağırsın 5 tane hakem. RTÜK karar versin. Ya olacak iş mi ya? Allah aşkına ya. Ya güldürmeyin adamı ya. İşte buyurun sizin hakemi, FIFA hakeminiz. FIFA yaptığınız hakem bak. Gitti. VAR'daki hakem ne yapıyorsun? Dedi ki VAR'daki hakemin yorumu doğru. Çünkü niye? Adam topa vurulmuş. Adam düşüyor. Adam düşüyor artık. Adam bayılmış. Yani adam eyleme geçmiş, düşüyor.
Ya hocam
Adam düştükten sonra hocam bak.
buraya gelmiş artık adam. Şuraya gelmiş yani. Şimdi düşemiyorum da ben. Şuraya gelmiş adam artık yere.
Tamam. Adam düşüyor. Adam düştükten sonra top geliyor. Ha ben yerdeyim, düştüm. Top geliyor. Yerden oynadım. Yerden ittim. Öyle bir pozisyon yok. Düşüyorum, top geliyor, vuruyor, gidiyor. Ben oynamıyorum.
Ben doğal düşüyorum. Öyle bir penaltı yorumu yapılmaz. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir FIFA hakemi gözünün önünde bu yorumu yapamıyorsa kimse kusura bakmaz. Hocam, futbol oyunu kitapla değil, bilgiyle, tecrübeyle, görgüyle olur. Kitapla olmaz. O kitabı ben biliyorum, o kitabı. O kitabı ben sana ezberlettiririm. Sen de bana ezberlettirirsin. Yutarım. Kitaptan benden 10'dan 10 alırsın. Sahaya çıkarırım seni, 10'da 0 alırsın. Kitabı bıraksınlar bu iş. İşte yorum ya. Bu hakemi bugün Avrupa'da birisi seyretse bu nasıl FIFA der? Ne söylüyorum sana? Verdiği ve vermediği kartlar hariç. Fenerbahçe'ye vermediği, Antep'e verdiği kartlar. Futbolcular sonunda dediler ki lan biz bununla uğraşırız, bu bizi de atar dediler, bıraktılar. Ne söylüyorum? Futbolcuların vücut dilinden anlıyorum. Çünkü öyle hareketler yapıyor ki Antep'le kımıldayamaz. Fenerli'ye serbest. Galatasaraylı'ya serbest. Beşiktaş'a serbest.
Anladım hocam.
Hala bunlar eski kapı hakem.
Bir de Fenerbahçe'nin penaltısı var. Orada da köşe vuruşunu işaret etmişti. Bir dakika, burada mıydı o? Veriyor mu yoksa direkt?
Evet, burada.
Evet, burada. Gradel. Tabii.
Pilottan alır mısın?
VAR uyarısıyla verdi.
Pilottan.
Burada da görmedi bunu. Görmeyebilir gerçi de.
İşte pilottan al, dur bakayım. Bir daha al. Geri gel al ki göreyim.
Hemen ceza sahasının köşesi.
Gel.
Atak yönü sağ taraf.
Evet gel. Devam et.
Max Gradel yükseliyor. Şöyle oluyor kol tabii. Şöyle oluyor ya.
Ben sana söyleyeyim mi? Görmesi lazım.
Görmesi mi lazım?
Bak. 3-4 oyuncu olur karambolda göremezsin. Ama pilottan bak, görmesi lazım hocam, buyur. İşte pilottan önünde 7-8 metre, 7-8 metre, 10 metre önünde işte. Başka oyuncu yok. Önünü kapatan bir oyuncu yok hoca. Görür. Bak.
Acaba şöyle bir şey yapıyor ya Gradel. Kafayasına mı değdi zannediyor.
Görür abi. Bence görür. İşte ya. Şimdi onu merak ettim, baktım.
Göremedi.
Göreceksin abi. E başkalarını görüyorsun.
Göreceksin, doğru. Allah'tan VAR var.
Evet.
<laughs> Ama bugün VAR doğru iş yaptı.
Evet.
Serkan Tokat. Hani iyi olanı da tebrik etmek lazım. İyi olan.
Evet, geçen sene de o bazı pozisyonlarda bile iyi kararlar verdi.
Evet.
VAR'da. Abi VAR çok önemli artık, eskisi gibi değil. Bak burada şey yapamıyorsun. Kalabalık var zannediyorsun. Halbuki hakem burada. Açısına bak ya.
Bir de diye böyle eskiler der ya diagonal. Diagonalde yani görebilecek açısı var.
Var.
Baksana.
Orada da VAR'dan geliyor. Sonrasında Tadic az önce gösterdik işte burada.
Baksana.
Göstererek vurdu köşeyi ve kaçırdı. Daha doğrusu Batuhan çıkarttı.
Şeye benziyor.
Çok şey ya.
Biz verdik ya o maçı, Başakşehir Galatasaray maçı kupa.
Şey Fener maçı.
Hayır, Başakşehir Galatasaray.
Ha ilk maçı diyorsun şey.
Galatasaray stadında.
Evet.
Böyle yaptı ya, oynadı.
Başakşehir.
VAR çağırmadı mesela orada.
Evet.
Galatasaray elendi. Hatırla o maçı, ona benzer bir pozisyon.
Evet hocam. O bir garip.
O zaman bir tuhaflık var hocam.
<laughs> Erdal Hoca ne demiş? Erdal Güneş, Gaziantep takımının hocası, buraya da verelim. Hakem hakkında çok konuşmak istemiyorum. Tarzım değil ama içim acıyor. Bizden daha çok faul yapan bir takımın sıfır sarı kartla maçın bitirmesi benim çok ilgincime gitti.
Evet, şimdi faullere bakalım. <laughs> Bak abi, futbolun içinde adam, hocam ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Faul sayılarına bir getirin.
Bak şimdi bak.
Hakem
Hakem bir karar veriyor hocam. Allah aşkına ya. Hakem bir karar veriyor. Bak şimdi böyle. Eline alıyor. Düdüğü çalıyor. Şimdi düdüğü çal, ver. Bitti. Bak hakem, bu hakem bugün. Ne yapıyorsun lan? Sen şeysiz, cansız mankeni mi oynuyorsun? La indir kolunu. Ver. Niye biliyor musun?
kafa gitti.
Kafa düşünüyor. 10 saat böyle duruyor. Dikkat edin ya. Bu hakemlerin bir kısmı öyledir. Dikkat edin. Eğer hakemler böyle duruyorsa yandın. Aynı olay yardımcıların bayraklarına da bakın. Ya bayrağı göster, indir. 10 saat tutma bayrağı. O zaman kafan karışık. Ya ben bunların ciğerini okuyorum ya hocam.
Diyor ki Erdal Hoca, hakeme nazik bir şekilde sordum. Kuralın değiştiğini söyledi. Ha, bu bizim az önce konuştuğumuz işte. Böyle bir kural değişikliği olmuş. Aynı şey Fenerbahçe'nin başına gelseydi, son dakikada böyle bir pozisyonla karşı karşıya gelse hangi kararı verirdi çok merak ediyorum. Bu böyle öyle değil ama işte.
Hayır hayır. Ama şimdi burada teknik adamın söylediği o değil.
Ha.
Teknik adam da bunu biliyor.
VAR'dan gelecekti zaten o sana.
Teknik adam onu da biliyordur.
Ha.
Söylüyordur da bu egzajere ediyor. Diyor ki aynı pozisyon olsaydı acaba ne yapardın? Başka bir şey mi verirdin diyor. Çünkü diyor maçta kartları diyor değişik kullandın diyor.
Onu vurgulamak adına onu söylüyor.
Kararları diyor değişik kullandın. Faulleri falan değişik kullandın. Acaba bunu da olsaydı değişik mi kullanırdın diyor. Burada ajitasyon yapıyor teknik direktör. Haklı olarak. Çünkü verdiği intiba hakemin tamamen o bir görüntü.
Bence bu kuralı bilmiyor.
Yani buradan Fener mağlup çıkarsa ben yanarım görüntüsü var. Net söylüyorum. Size ne Fener Galatasaray'dan abi ya? Beşiktaş'tan size ne abi Trabzon'dan?
Orası öyle hocam.
Gördüğünüzü verin gidin ya. Gördüğünüzü verin gidin. Allah size yardım eder.
Ne görüyorsan çal.
Bugün VAR yardım etti.
Evet. Evet.
Sondaki pozisyonda da zaten Serkan Tokat baktı. O yine görmedi de dedi ki ya zaten şeyden geliyor. Gelmese de sen dedin ki zaten o kural değişikliği olmasa da
Hocam bu kural değişikliği değil ki. Yani bu ben vermem abi. O pozisyona ben penaltı vermem.
ama veren olurdu. Kural değişikliği olmasa ben sana söyleyeyim.
Ben vermem. O zaman da aykırı oluyorsun işte.
Evet.
Hocam ya her şey kitap, illa kitap sana söylemez ya Ender. Sen yaratacaksın bazı şeyleri ya. Sen aklı. Ya Kur'an'da bile bir tane şey var. Kur'an'ın en önemli şeyi şu. Allah diyor ki sana akıl verdim diyor. Aklını kullan diyor. Kur'an'ın ana fikri ya. Akıl verdim sana diyor. Aklını kullan. Aklını kullan arkadaş ya. Millet üstüne gelsin. Sen onun yorumunu yap. Biri sana der ki helal olsun. Belki de 5 kişi yanlış der. Sen aklını kullan. Allah sana akıl vermiş ya. Ama aklınızı başka yerde kullanmayın başka yere. Şeytanlığa gitmeyin.
Şu kuralların, ben şunu da söyleyeyim bu arada. MHK bütün kulüplere bunu bir bilgilendirirlerse sevinirim. Biz de buradan paylaşırız. Hakem hocalarını, hakemleri yolladı mı bu bilgileri vermek için? Ben onu merak ediyorum. Tabii ki bu Türkiye Futbol Federasyonu'nun sitesine koyuldu diye biliyorum da bu az önce gösterdiğimiz değişiklikler. Yine de mış muş falan olmasın. Hani bu değişikliklerin bütün kulüpler tarafından buna vakıflar mı? Onu da merak ediyorum. Onu bir söylesinler. Herkese verildi mi? Onu da biz buradan seyircilerimizle paylaşırız. Çünkü kural değişmiş. Kuralın değişmiş olduğunu herkesin, o işin paydaşı olan herkesin bilmesi lazım. Kural değişikliği olmuşsa. O işi yapıyorsunuz ya. Tonla para da kazanıyorsunuz.
Hocam komite. Hocam geçmişte bazı komiteler bunu zorladık da gittik demonstrasyon yaptılar. Ya biz bunu Hilmi Ok'la yaptık ya işte var görüntüler.
Evet evet. E işte ama işte şimdi bunlar da yaptı.
Hangi bu son?
Şimdi buradaki görevliler de Hugh Dallas da oradaydı, MHK Başkanı da oradaydı. Yani yapıldı, yapılmadı, yapılmış bir şeye hani lafta etmemek lazım artık. Yapıldı çünkü artık bu sene bu iş. Biz de biraz vesile olduk ama yapıldı yani. İyi de olmuş bak, görüyor musun? Daha hafta bir,
Evet. Dakika bir gol bir.
dakika bir, gol bir. Peki şu biz biraz önce gösterdik ya, Futbol Federasyonu'nun YouTube hesabında açarsanız tamamı bir saatlik bir sunum var. Tamamına ne kural değişmiş, ne olmuş hepsini görebilirsiniz. Bunu futbolcu kardeşlerim de mutlaka biliyorlardır, teknik adamlar da, abilerimiz, kardeşlerimiz. Onlar da bakarlar diye düşünüyoruz.
Futbolcu kardeşlerim biliyorlar mıdır? Ya da sen de amma iyi niyetli konuşuyorsun. Futbolcu kardeşlerim bilmiyordur. Ya ben yetkili olsam bak yetkili olsam futbolcu ne söylüyorum. Profesyonel olan futbolcuyu oyun kurallarından, imtihandan geçirmeden profesyonel yapmam. Ne söylüyorum.